Kaktüs Akademisi'nden herkese merhaba. Evlerimiz, bahçelerimiz ve ofislerimizde çiçekler bizlere her zaman eşlik ederler ve çiçeklerin olduğu her yer güzeldir ve mis kokuludur. Bulundukları ortamlara hem güzellik hem esenlik katarlar. Mevcut güzelliklerinin devamı için de bazı bakımlarının kontrollü bir şekilde yapılması gerekmektedir. Bu bakımların en başında da sulama gelmektedir. Peki ev ve ofislerimizdeki çiçeklerimizi nasıl sulamalıyız? Sularken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle bilmelisiniz ki her bitkinin suya olan ihtiyaç düzeyi farklıdır. Bir örnek vermek gerekirse kaktüsler az su ile uzun süre dayanabiliyorken menekşeler haftada iki kez sulanma ihtiyacı duyarlar. Bu sebeple sahip olduğunuz veya olmak istediğiniz bitkiye dair sulama isteğini iyi araştırmalı ve öğrenmelisiniz. Çiçeğiniz için bir sulama takvimi belirlemeniz ve her zaman aynı ölçek kullanarak su vermeniz hem sizin işinizi kolaylaştıracaktır hem de çiçeğinizin sağlığını koruyacaktır. Sulama yapacağınız suyun derecesine dikkat etmeli, sulama için aşırı soğuk veya sıcak sulardan kaçınmalısınız. Çeşme suyu kullanacaksanız iki gün önceden bir kaba doldurup dinlendirmeli ve klorundan arınmasını bekledikten sonra çiçeğinize uygun miktarda vermelisiniz. Sulama düzeyini yılın her ayında aynı düzeyde vermemeli, yaz düzenini kış düzeni ile karıştırmamalısınız. Kışın kaktüs gibi bitkiler uykuda oldukları için sulamamalısınız. Diğer bitkilerinizi ise suya ne zaman ihtiyaçları varsa o zaman sulamalı ve aşırı sulamadan da kaçınmalısınız. Yaz ve kış olmak üzere iki ayrı sulama periyodu belirlemelisiniz. Sadece sulama düzeyine dikkat etmek de bazen yeterli olmaz. Bitkiniz için kullandığınız toprağın da drenajının yüksek olması ve saksınızın da fazla suyu tahliye edecek deliklerinin olması gerekmektedir. Su, saksı, toprak üçlüsünün arasında bir denge muhakkak olmalıdır. Ve bitkilerinizin daha canlı gözükmesi ve sağlıklı olması için de sulama suyuna sıvı gübre ilave edebilirsiniz. Mevcut ölçüler ve kullanma talimatına gübrenizin üzerindeki bilgilerden ulaşabilirsiniz. Çiçekleriniz aldıkları besinlerle daha sağlıklı olacaklardır. Çiçeksiz bir ev, ruhsuz bir ev demektir. Evinizin ruhu hiç bozulmasın ve o evlerinizde daima güzel çiçekleriniz açsın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Esenlikle kalın.